Ünlü oyuncu Serenay Sarıkaya, sosyal medya hesabından yeni pozlar paylaştı. Sarıkaya'nın paylaşımı, arkadaşları ve takipçileri tarafından yorum yağmuruna tutuldu. Rol aldığı diziler kadar yaşadığı aşklarla da konuşulan ünlü oyuncu Serenay Sarıkaya'nın son olarak iş insanı Haldun Demirhisar ile aşk yaşadığı iddia edilmişti. Oyuncunun hayranları, Sarıkaya'nın daha önce çektiği fotoğraftaki mavi bardak ile Demirhisar'ın evindeki bardağın aynı olması detayını yakalayarak aşk iddialarına destek vermişti. Konuyla ilgili hiç konuşmayan Serenay Sarıkaya, suskunluğu sosyal medyadan paylaştığı fotoğraflarla bozdu. Sarıkaya Instagram hesabından dikkat çeken pozlarını takipçileriyle paylaştı. Sarıkaya'nın paylaştığı iki fotoğraf, başta arkadaşları olmak üzere takipçileri tarafından yorum yağmuruna tutuldu.